Tamam hadi. Siz alın arabaya gidin.
Ulan ne biçim bir pislik sen ha? Nasıl bir hastalık seninki?
Sana da iyi akşamlar Cemal.
Ne dedim ben oğlum sana? Ha? Benimle bir hesabın varsa benimle göreceksin. Ananı, babanı, el alemin yetimini işe karıştırmayacaksın.
Ne saçmalıyorsun sen ya Allah aşkına?
Zeze'den bahsediyorum. Kurduğun tezgah için çocuğu yetimhaneye gönderdin. Ulan senin derdin hep yetimlerle mi be?
Timur!
Ee, çay kaynadı, bu Cemal hala ortada yok. Nerede bu deli olan ya?